Yunan mitolojisinde pek çok tanrı ve tanrıça bulunur. Biz de onların bazılarını sizin için araştırdık. Gelin bu tanrı ve tanrıçalara yakından bakalım. Zeus. Tanrıların kralı, Olimpos Dağı'na hükmeden, kanun ve düzenin yanı sıra gök gürültüsü ve şimşek tanrısı olan Zeus ya da onun Roma eşdeğeri Jüpiter. Zeus'u şimşek, kartal ve meşe ağacı gibi semboller sayesinde tanıyabilirsiniz. Zeus bir gök tanrısı olarak genellikle bulutların arasında veya Olimpos Dağı'nın tepesinde otururken gösterilir. Zeus, Titan olan Kronos ve Rhea'nın oğlu. Hestia, Demeter, Hera, Hades ve Poseidon'un en küçük kardeşidir. Yunan mitolojisine göre Zeus'un babası Kronos, çocukları arasından birinin onu tanrıların lideri olarak tahttan indirmesinin kaderinde olduğunu öğrenmiş ve her birini doğar doğmaz yemiş. Zeus doğduğunda annesi Rhea onu Girit adasındaki bir mağaraya sakladı ve bunun yerine Kronos'un anlamaması için kundak kıyafetlerine sarılmış bir taş besledi. Zeus büyüyünce Kronos'u erkek ve kız kardeşlerini kusmaya zorladı. Ardından babasına savaş açtı ve bu savaşın sonunda tanrıların kralı oldu. Hera. Hera, Roma dininde Juno, Zeus'un hem karısı hem de kız kardeşi olup tanrıların kraliçesidir. Sembolleri tavus kuşu, guguk kuşu ve kutsal saydığı hayvanlar olan inektir. Arabasını atlar yerine tavus kuşları çeker. on altıncı yüzyılda yapılan altın şapka mücevherinde Hera, Paris'in yargısında mavi bir tavus kuşu eşliğinde gösterilir. Evlilik, doğum ve doğurganlık tanrıçasıdır. Çoğunlukla çekingen ve sakin olarak tasvir edilse de Zeus'un ölümlü ve ölümsüz kadınlarla olan birçok ilişkisinin intikamını defalarca alıp onları ve çocuklarını cezalandırdı. Poseidon. Denizlerin, atların ve depremlerin tanrısı olan Poseidon, Neptün, genellikle atlardan veya deniz canlılarından oluşan bir arabayı sürerken ve dalgaları kontrol etmek için kullandığı tridenti kullanırken gösterilir. Poseidon'un sembolleri, üç uçlu bir mızrak olan tridentin yanı sıra arabasını çeken atlar ve yunuslardır. Kardeşleri Zeus ve Hades gökleri ve yeraltı dünyasını yönetirken, denizin kontrolü kendisine verilen Poseidon, denizcileri korudu.
Ares. Roma heykelciği savaş tanrısı Ares'i karakteristik zırhıyla tamamen donanmış, bir zamanlar elinde tuttuğu orijinal mızrak ve kalkanı kaybetmiş olarak gösteriyor. Ares'i zırhından ve genellikle mızrak ve kalkan olan silahlarından tanıyabilirsiniz. Tanrı'ya bazen bir yaban domuzu veya akbaba eşlik eder. Zeus ve Hera'nın oğlu Ares, kana susamışlığın ve şiddetli savaşın tanrısıydı. Üvey kız kardeşi Athena, savaş sırasında sivil hareketin daha asil yönlerini temsil ediyordu. Klasik Panteon'un diğer tanrıları arasında sevgilisi Afrodit dışında pek sevilmese de Ares ideal asker olarak özellikle Spartalıların hayranlık duyduğu bir tanrıydı. Buna karşılık onun Roma eşdeğeri Ares çok daha popülerdi. Zeus'tan sonra ikinci olarak görülüyordu ve Roma'nın koruyucusu olarak kabul ediliyordu. Athena. Ares'in üvey kız kardeşi, Yunan tanrıçası Athena'dır. Akıl, zanaat, bilgelik ve savaş tanrıçası Zeus'un kızıdır. Efsaneye göre Zeus'un alnından tamamen büyümüş ve zırh giymiş şekilde doğdu. Atina şehrine de adını veren tanrıçadır. Athena, genellikle savaştaki cesaretini göstermek için bir miğfer takar ve sembolleri arasında baykuş ve zeytin ağacı vardır. Atina'nın kuruluş efsanesinde Athena, Poseidon'u ilk zeytin ağacını yetiştirerek kentin himayesi üzerine olan bir yarışmada yendi. Buna karşılık Poseidon, Atina'ya şehir için çok daha az yararlı olan bir tuzlu su kaynağı verdi. Milattan önce beşinci yüzyıl Atina'sından kalma bu tetradrahmi sikkenin ön yüzünde Athena'yı zeytin yapraklarıyla süslenmiş tepeli bir miğfer takarken, arka yüzünde ise zeytin filiziyle bir baykuşu görmektesiniz. Demeter. Demeter tarım ve hasat tanrıçasıydı. Genellikle arpa ve buğday gibi mahsullerle veya bir bereket boynuzuyla tasvir edilir. Demeter ayrıca dünyanın bereketine ve doğal yaşam ve ölüm döngüsüne de liderlik ederdi. Hades tarafından kaçırılan ve yılın altı ayında yer altında yaşamaya zorlanan Persephone'un annesiydi. Yunan mitolojisine göre kızı kaçırıldığında Demeter'in sürekli keder içinde onu araması sonucu dikkati hasattan başka yöne yöneldiği için bitkiler ölmeye başlamıştır. Persefon döndüğünde Demeter tekrar yeryüzüyle ilgilenir ve her şey büyümeye başlar. Bu döngünün mevsimleri yarattığı söylenir.
Apollo. Apollo, klasik panteonda hem Yunan hem de Roma geleneklerinde aynı adı paylaşan tek tanrıdır. Artemis'in ikiz kardeşi olan Apollon, güneş, müzik, okçuluk, kehanet ve şifa gibi birçok çağrışımlara sahiptir. Sembolleri arasında güneş, bir yay ve ok, bir lir ve bir kuğu bulunur. Milattan önce dördüncü yüzyıldan kalma büyük şarap karıştırma kabında başının üzerinde parlak bir şekilde parlayan beyaz bir güneşle gösterilmiş. Apollo ve Artemis, Zeus ve Leto'nun çocuklarıdır. Leto'nun hamile olduğunu duyan Zeus'un karısı Hera, Leto'nun karada doğum yapmasını yasakladı. Leto, yüzen bir ada olan ve ana karaya bağlı olmayan Delos adasını buldu ve orada Apollon ve Artemis'i güvenle doğurdu. İkizler doğduğunda kuğuların adayı yedi kez çevrelediği söylenir. Bu nedenle Apollo ile ilişkileri var ve ada daha sonra onun için kutsal bir hale geldi. Zeus da oğluna kuğuların çektiği altın bir arabayı hediye etti. Artemis. Apollo'nun ikiz kız kardeşi Artemis, av, vahşi hayvanlar, iffet ve doğum tanrıçasıydı. Genellikle bir geyik ya da av köpeğiyle gösterilir. Onu kısa bir elbise giyen, etek ucu kaldırılmış ve kolaylıkla koşabilmesi için bir kemerle bağlanmış tek tanrıça olarak tanıyabilirsiniz. En ünlü efsanelerinden biri avcı Aktion'un hikayesidir. Ovid'in metamorfozlarına göre Aktion rastlantı eseri Artemis'i banyo yaparken çıplak bir şekilde gördü. Artemis intikam olarak ona su sıçrattı, onu lanetledi ve bir geyiğe dönüştürdü. Daha sonra kendi av köpekleri tarafından öldürüldü. Günümüz Türkiye'sinin batı kıyısındaki Efesus'ta, yani Efes'te, antik dünyanın yedi harikasından biri olan Büyük Artemis Tapınağı vardır. Afrodit. Aşk ve güzellik tanrıçası Afrodit'in, Titan Kronos'un babası Kronos'un kopmuş testislerini denize attığı zaman oluşan beyaz köpükten ortaya çıktığı söylenir. Afrodit'in sembolleri arasında güvercinler, güller ve mersin bulunur. Bu mermer kabartma tanrıçayı sağ ayağının yanında bir güvercin, sol elinde zaferin simgesi olan bir palmiye dalı tutarken gösteriyor.
Afrodit, demirci ustası Hephaistos'la evli olmasına rağmen Tanrı Ares de dahil olmak üzere birçok ilişkisi vardı. Neredeyse her zaman ona aşk ve şehvet tanrısı Eros ya da Roma geleneğindeki ismiyle Küpid eşlik eder. Adı bize afrodizyak kelimesini verirken zührevi kelimesi Venüs kökünden türetilmiştir. Hephaistos. Afrodit'in kocası, ateş tanrısı Hephaistos, usta bir demirci ve zanaatkardı. Hephaistos, tanrılar ve seçkin ölümlüler için silahlar ve aletler yaptı. Mesela Hermes'in miğferi ve kanatlı sandaletleri, Aşil'in zırhı ve Enas'ın kalkanı gibi. Sembolleri arasında örs, çekiç ve maşa bulunur. Hephaistos, zanaatkarların hamisi oldu ve volkanik yangınlar genellikle onun atölyeleri olarak kabul edildi. Vulkan, adını volkana ve daha az heyecan verici bir şekilde vulkanize kauçuğa verir. Hermes. Tanrıların habercisi, Antik Roma dininde Merkür olarak bilinen Hermes'ti ve aynı zamanda çiftlik hayvanlarını ve gezginleri koruyan bir pastoral tanrıydı. Hermes'in sembolleri arasında iki yılanla iç içe bir asa olan Caduceus'ın yanı sıra kanatlı sandaletleri, şapkası ve bir kaplumbağa bulunur. Hermes, Olimpos tanrılarının ikinci en genç üyesiydi. Zeus'la Nymph Maia'nın oğlu olan Hermes, tüm panteonda yalnızca Dionysos'tan büyüktü. Kanatlı sandaletleriyle ilahi ve ölümlü dünyaları arasında hızla seyahat edebiliyordu. Ruhları yeraltı dünyasına taşımaktan sorumluydu. Aynı zamanda tüccarların ve hırsızların koruyucu tanrısıydı. Farnes, Hermes'i Tanrı'nın kanatlı sandaletlerini giydiğini, sol elinde Caduceus'u tuttuğunu ve genellikle genç askerler ve haberciler için tek giysi olan küçük Yunan pelerini giydiğini gösterir. Bu nedenle Hermes'le ilişkilendirilir. Dionysos. Son olarak Olimpos tanrılarının en küçüğü Zeus'la ölümlü kadın Semele'nin oğlu Dionysos'a geliyoruz. Bazı versiyonlarda Hestia Dionysos yerine on ikinci Olimposlu olarak sayılır. Dionysos, şarap, asma, bereket ve şenlik tanrısıydı. En çok üzüm ve asmalarla gösterilmesinin yanı sıra panter, leopar ve kaplan gibi büyük kedilerle de gösterilir. Romalılar için Baküs olarak da biliniyor. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.